Avize vesaire orayı kırpacak. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakınlaştırayım. Gerçekten bu özellik bayağı bir başarılı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Xiaomi'ye gelen Mi 12.5 beta sürümü ile ilgili özellikleri sizinle paylaşacağım. Bilinmeyen özellikleri. Şu an tabi güncel sürümü henüz gelmedi. Bazı cihazlar destekliyor, bazı cihazlar desteklemiyor. Benim burada tanıtacağım cihaz XİAOMİ Mi 6 cihazım var benim. Beta sürümünü kurdum. Kendim linkten indirerek. Gördüğünüz gibi Xiaomi'nin 21.3.17 beta sürümü. Burada Mi 12.5'ta gelen özellikler, ana ekrana gelirsek bu şekilde. Burada mesela aşırı pil tasarrufu var. Aşırı pil tasarrufunu denedim. Gerçekten çok etkili. %8 mi neydi cihazım? O şekildeyken aşırı pil tasarrufunu aldım. Yaklaşık bir 4,5-5 saat temiz ekran süresi aldım cihazdan. Tabi pil performansına göre, pilin durumuna göre performans değişecektir. Buraya haricen gelen ekstradan ne var mesela? Kayan pencereler demiş, işte yansıt demiş. Bu zaten var. Barkod okuyucu var. Ekstradan diye düşünüyorum. Performans modu diğerinde de vardı, Mi 12'de. Onun haricinde sağlıkla ilgili çok güzel bir özellik gelmiş. Şuradan hemen size göstereyim. Mesela <clears throat> boyunuzu ayarlayın diyor. 1.80 dedik. Şöyle 77 dedik. Burada sizin nabzınızı ölçüyor. Gerçekten çok güzel bir özellik. Bilmiyorum nedenli doğru ama <clears throat> şimdi kalp atışı hız ölçümü diyor. Algılamaya başla diyor. Kalp atışı hızı değerlerini belirlemek için parmak çevresindeki ışık değişimlerinin frekansını kamera aracılığıyla elde edilir diyor. Şimdi parmağımızı buraya koyuyoruz. Şu an algılamadı kılıftan dolayı sanırım. Şöyle koydum. Flash'ı ve tek kamerayı parmağınızı tamamen kapatın diyor. Şöyle yaptım.
Evet, raporu görüntüle dedi. Ne dedi? 73 BPM normal dedi. 60 derecenin altı yavaş. 60 ile 100 arası normal. 100 ve üzeri hızlı olarak geçiyor. Böyle bir özellik geldi Mi 12.5 ile. Onun dışında sağlık, spor, ondan sonra onun dışında arkadaşlar şurada yeni temalar var. Daha birçok özellik var. Ufak ufak hepsinden bahsetmek istiyorum. Duvar kağıdı ve kişiselleştirme. Bakın burada parmak izi, efektler, zil sesleri, temalar. Temalara girelim. Mesela burada gördüğünüz gibi envai çeşit tema var. Yalnız ben interneti kapattığım için <clears throat> evet. Burada temalar var. Tüm temalar diyelim. Duvar kağıtları. Dinamik duvar kağıtları. Yani eskiye nazaran çok farklı. Görüntü kalitesi eskiye nazaran çok daha yüksek. Duvar kağıtları ve temalar gelmiş. Onun dışında zil seslerinden biraz değinmek isteyeceğim. Şöyle bakalım. Mesela zil sesleri diyor. <clears throat> Zil sesleri, bildirimler. Evet, bildirim seslerinde bir değişiklik görünüyor. Bildirim sesleri işte yağmur ormanı, işte mesela farklı farklı hayvanların sesleri var. Şöyle yakınlaştırayım. Mesela savana diyor. Çita. Bölge bölge vermiş burada. Envai çeşit hayvanın işte bildirim olarak ses uygulamak için. Bu şekilde arkadaşlar. Kuşlar vesaire. Damlacıklar. Mesela daha fazla diyor. Kendiniz eklediğiniz zaman. Alarmlarda mesela, evet, alarmlarda da bir değişikliğe gitmiş. Bu standart gerçi.
<clears throat> Onun dışında başka pil performans, güç ayarları dengeli. Başka ayarlarda mesela ayarlar bu şekilde görünüyor. <clears throat> Ekran, karanlık mod. Bu zaten diğerinde de vardı. Onun dışında bildirim kontrol merkezi. Bildirim efektleri var mesela. Bunu uyguladığınızda bu şekilde oluyor. Kilit ekranı. Farklı farklı özellikler gelmiş. Onun dışında galeride detaylı bir özellik var. Arka planı tamamen silen, çektiğiniz selfie'yi ya da başka bir fotoğrafı kendinizi kırpıp arkaya bir fon yapabiliyorsunuz. Hemen onu göstereyim. Galeriye girelim. Buradan bir dakika. Albümler diyelim. Önerilenler. Buradan önerilenlere gireceğiz. Burada arkadaşlar bakın. Kolaj, klip, video düzenle, gökyüzü, Magic. Magic'ti zannediyorsam. Burada resmi işliyor şu anda. Burada gördüğünüz gibi algoritma beni algıladı. Şimdi benim arka bölgemdeki avize vesaire orayı kırpacak. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakınlaştırayım. Gerçekten bu özellik bayağı bir başarılı. Çok düzgün biçimde arka tarafı sildi, fokusladı. Onun dışında bu şekilde özellikler var. Arka plan daha doğrusu. Başka bakalım, siyah ton var mı? Siyah ya da beyaz. Beyaza yakın krem lila tarzı. Böyle bir özellik gelmiş. Gerçekten çok başarılı biçimde arka tarafı kırpıyor. Yok ediyor. Onun dışında başka galeride özelliklerden bahsedecek olursak şuradan bir çıkalım. Çıktık. Bir geri geldik. Burada kimlik diyor. Mesela düzenli renkli bir arka plan seçin. Başka ne demiş? Yüzünüzün eşit şekilde Aydınlatıldığından emin olun. Kıyafetler giyin, aksesuarlardan kaçının. <coughs> İyi bir fotoğraf nasıl çekilir diyor mesela. Art diyor. Burada bakalım. Eskiz diyor. Gene girdik bu resme. Bakalım burada ne var. Galeriyi bayağı bir özelleştirmişler arkadaşlar. Bu arada. Bir yansıma gibi bir şey verdi. Burada blur, su akışı gibi. Bu şekilde özellikler gelmiş. Onun dışında RGB diyor. Galeride arkadaşlar bu şekilde özellikler var. Videoda da bakalım videoda ne varmış. Videoda farklı efektler var. Onu pek denemedim. <coughs> Albümler diyor mesela. Şurada bir video vardı. Bakalım neymiş bunun özelliği. Başlat diyelim. Yalnız seçiyorum video ama niye olmadı bilmiyorum. Galeri sürekli duruyor dedi. Buradan attı bizi. Başka özelliklere bakacak olursak ayarlara tekrar girdik. Onun dışında bu kadar arkadaşlar, genel manada dikkat çekici. Gene 3 parmakla ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Böyle ekran görüntüsü aldığınızda şöyle bir özellik var aslında. Cihazın komple biçimde şurada bir menü çıkıyor, seçenek. Benim cihazımda yok. Ben bunu link olarak kendim indirip yaptığım için TWRP üzerinden flashladım bu ROM'u. Stabil güncel ROM'larda ekran kasası ile çıkıyor, yani burada öyle bir özellik çıkıyor. Onun dışında arkadaşlar Xiaomi Mi 6 kullananlar bu ROM'u yüklemek isterlerse yardımcı olurum. İşte TWRP üzerinden ROM nasıl flashlanır, TWRP nasıl yüklenir, İşte 2 wipe nasıl yapılır, 4 wipe nasıl yapılır. Bunun gibi sorularınız olursa, gerçi bu tarz videolar da var açık konuşmak gerekirse. Ama takıldığınız şeyler olursa yardımcı olurum. Dediğim gibi ben Xiaomi Mi 6 cihazımda bu ROM'u kullanıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Sormak istedikleriniz, yazmak istedikleriniz olursa gördükçe cevaplıyorum. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir de şöyle bir özellik var. Bunu az daha unutuyordum. Aklıma gelmeyen de özellikler var. Burada hoparlör temizleyici var. Bakın şimdi bu özellik gerçekten çok etkili. Bakın. Görüyorsunuz. Temizleme 30 saniye sürer. Bu sayfadan ayrılmayın. En iyi etki için ses seviyesini en üst seviyeye çıkarın. Gerçekten az da olsa biraz etkiliyor. Ahizeden gelen sesi, şuradan gelen sesi konuşurken. Ve XİAOMİ Mi 6 cihazlarında şuradaki ses karşı taraftan konuşurken gerçekten az geliyor. Ben bunu çok denedim, nasıl yaparım, nasıl ederim diye. Ve bunu da başardım bir şekilde. VoLTE'yi aktifleştirdim. VoLTE ufak da olsa bana fayda verdi. Ama VoLTE'nin dışında şöyle bir şey var. Telefonuma birkaç dosya indirdim. Orijinal telefonun ses dosyası içeren bölüm var. Mi Explorer diye bir şey indirdim. Root erişimi verdim. Bu verdiğim root erişiminden sonra oraya bir özel bir dosya var XİAOMİ Mi 6'ya ait. Onu kullandım ve telefonumun sesi mükemmel seviyede arttı. XİAOMİ Mi 6 kullanıp da ses seviyesinden memnun olmayan, tatmin olmayan arkadaşlar olursa onlara da yardımcı olurum. Aklıma gelenler bunlar. Sormak istedikleriniz olursa mutlaka yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi kanalıma abone olup destek olursanız ücretsiz biçimde çok sevinirim. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. Hoşça kalın. Hayırlı günler dilerim.